Başkanımız Sayın Ertuğrul Çetin var. Başkanım hoş geldiniz. Güzel bir akşamdı. Ortalılarla buluştunuz. Neler söyler?
Siz de hoş geldiniz Pursaklarımıza. Hakikaten çok güzel bir iftar oldu. Çok kalabalık, katılım çok iyiydi. Ben dernek başkanımız Yunus Bey'i de tebrik ediyorum. Ee, tabii Ramazan e, bütün e, Ankara'mız için, Türkiye'miz için, İslam coğrafyası için e, bereketli, huzurlu geçiyor. Bunu, e, bunu yaptığımız etkinliklerde de görüyoruz. Çok coşkulu geçiyor. Ramazan etkinlikleri yapıyoruz biz e, ilk günden bugüne. Orada dikkatimi çeken bir husus oldu. Onu Çankırılı hemşehrilerimle paylaşmak isterim. Bu yıl inanılmaz derecede gençlerimiz ve çocuklarımız oruç tutuyor maşallah. Bu bizi çok sevindiriyor. Ramazan'ın manevi iklimi doya doya yaşanıyor. Bugün de öyle güzel bir gün oldu bizim için.
Peki başkanım, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Evet, Ertuğrul Çetin Başkan yanımızdaydı.